Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir uçan yarasa animasyonu yapmaya çalışacağız. İlk önce karakterimizi silelim. Daha sonra bir arka plan belirlemem gerekiyor. Arka planlar bölümünden içeri aktar diyorum. Buradan şu arka planı seçeceğim. Çarpıya basıp diğer arka planı sildim. Ve yarasa karakterini ekleyeceğim. Yarasa karakteri burada. Evet, karakteri ekledim. Biraz küçültelim bunu. Daha sonra bu karakterimin diğer kostümlerini bu kısımdan ekliyorum. İçeri aktar diyerek uçma görüntüsünü verecek ikinci kostümü ekliyorum. Evet, konumunu ayarladım. Şimdi de kodlama kısmına geçiyorum. Yeşil bayrağa tıklandığında başlasın. İlk görünümü ve ilk koordinatını belirleyeceğim. İlk koordinatlarını kendisi otomatik getirdi. İlk görünümü ise kostüm A olsun. Daha sonra yarasanın sağa gidip buraya kenara değdiğinde sola dönmesini, burada sola değ-, soldaki kenara değdiğinde de sağa dönmesini istiyorum. Yine kontrolden sürekli bir hareket olacağı için süreklilik buton bloğunu alıyorum. Bu bloğun içine ne koyarsam onu sürekli bir şekilde yapacak. on adım gitsin ve kostüm B'ye geçsin. Bir çalıştıralım. Evet, çok hızlı gidiyor. Onun için bekleme süresi koyacağım. Tekrar deneyelim. Evet, kostüm B'ye geçti. Şimdi bunu çoğaltıp kostüm A'ya geçmesini istiyorum. Evet, kenara kadar gitti. Geri dönmesi için ise kenara, kenarda ise zıplatın bloğunu kullanacağım.
Ama kendi ekseni etrafında döndü. Bunu engellemek içinse sadece sola veya sağa dönük düğmesi açık olması gerekiyor. Evet, animasyonumuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.